Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Minecraft oynuyoruz. Girelim şöyle Minecraft'ımıza. Bugün bir değişik giriş oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir tane şey bıraktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
İlavesi söz konusu.
Ne takmış lan?
Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hem bulunduğumuz Çamçakır Şehir Hastanesi hem iki tane acil durum hastanesi
Şunları at. Kar bile almış. İskelet Creeper'dıra. Şunları.
Her biri 1008 yataklı.
Bugün arkadaşlar sizin dediklerinizi yapacağım. Bugün değil de sizin dediklerinizi yapmaya çalıştım yani. Arkadaşlar abi abone oluyorum arkadaşlarınıza söyleyerek arkadaşlarınıza söyleyin sonra söyleyin ya. 1 milyon daha bir aboneye geçemedik. Elmas bloğuna arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Aa, düştü. Var ya, suyun içine düştüm sandım. Ne yapıyorum dersiniz. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şeyler uyduruyorum işte. Bu videoyu montajladım arkadaşlar. Unutmazsam ama unutabilirim.
Hastayı ayrı bir birimde bakma şeklinde yataklarının
Şunu da şuraya. Arkadaşlar bunu yapalım.
yaklaşım içinde oldu.
Belki olmaz sizde ama bende oluyor. Nerede o? Ya da yapmayayım, bende olmuyordu, şaka yaptım. <laughs>
Biz
Sadece bir tane bir deneydi.
anlatmaya vatandaşımızın kurallara uyumunu özellikle bu dönemde fazlasıyla istiyoruz.
Nerede lan o kuzu? Kuzu değil zaten. Kurt.
Biz de bakanlık olarak özellikle salgın sadece Sağlık Bakanlığı'nın bir sorunu değil, çözebileceği bir sorun da değil.
Kutup ayısı. Arkadaşlar kurtlar tilkileri yiyebiliyor. Tilki gelsin bakın. Kedi, vahşi kedi, yarasa, arı, yarasa, tavşan, papağan, lama, at var, eşek, katır, iskelet at, zombi at, tropik balığı,
Bu anlamda ilgili başta İçişleri Bakanlığımız dahil olmak üzere ilgili bakanlıklarla yakın işbirliği içindeyiz. Yerel yönetimler dahil olmak üzere bir işbirliğini birlikte toplu bir mücadele anlayışı ve yaklaşımı içinde olursak başarılı olabiliriz.
morina balığı, kirpi balığı, somon, yunus balığı, deniz kaplumbağası var.
O nedenle kamu kurumları olarak, devlet olarak üzerimize düşeni, bakanlıklar olarak üzerimize düşeni yapmaya çalıştığımızı ifade etmek istiyorum.
Çığ, panda tilki var. Tilki. Bakın arkadaşlar. Mesela buraya bir sürü kurt koyalım. Tabii kurt, tilkiler bak çok olunca şuna bakalım.
Vatandaşımızın da bu anlamda özellikle altını çok bir çözüm şekli yok. Çok hassasiyet
Sizin direkt sumunuz geldi lan. Gelin, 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 gelin.
Tunceli Kenanlı, Demirören Haber Ajansı. Bu artış hızıyla mücadele için
Bakın bir sürü kurt.
özelinde yapılan maske ve diğer tedbirleri
Bakın hala oluyor ama. Kurttan arkadaşlar bir tane koyacağım.
akşam planlama partileri de gündemde.
Kurttan bakın bir tane koydum.
Şöyle bir bilim kurulunda da gündeme gelmiş oldu.
Bir tane koydum.
Özellikle partiler anlamında gece 12'den sonra
Çok koymam lazım. Demek ki kurtlardan korkuyor o zaman.
bunun daha erken saatlere çekilmesiyle ilgili oldu.
Baksana da kurtlar gitti bile.
Önümüzdeki
Acaba kim kazanacak? Hadi yarış.
yapmaya.
Hadi.
Ben bu arada
Ben de geleceğim aralarında. Kesin ben kazanacağım.
çünkü özellikle test sayısı
Hadi lan. Hadi.
kaybeden vatandaşımızın
Kutup ayısı. Kurtlardan acaba
iyileşme 862.
görür görmez gözleri kıpkırmızı oluyor.
Gün biraz da
Sen kızıyorsan git hemen içeri. Salak yok.
Biraz
Çok fena bir gidişle kurtlar kazanacak belli. Ben azıcık temizleyelim. Azıcık temizle. Tamam, buraya sonra gelip bakarız. Şöyle işaretleyelim.
bir il iktisat kurulu toplantı. Bu toplantı Sağlık Plan ilçe Müdür şehrimizin katıldığı İstanbul'un durumunu değerlendirmek ve planısıydı.
Vurdum. Alayım.
Bir pandemi toplantısı kurulu değildi.
Kurt ister misiniz?
Ve bu toplantıda ayrıca 5 gün ve şu an 7 gün oldu.
Direkt kaçıyorlar kurtlar görür görmez ya.
Muhtemelen hafta sonuna kadar devam etmiş olacak. Bu bir hafta boyunca İstanbul'da devamında dahil olmak üzere, siz dahil olmak üzere, üniversite dahil olmak üzere bir takım yapmak üzere
Hadi hadi hadi. Ne çıktı? Kurtlar. Lan oraya nasıl çıktın? Biz atmadık seni. Biz bunu böyle atmadık mı?
İstanbul'da ilçe belediye başkanlarıyla görüşülüp Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla görüşülmek zorunda değil mi?
Oyun buga girdi arkadaşlar. Sen kime kızıyorsun?
Pazartesi günü de ilçe belediyelerimizle de görüşme yapıldı burada.
Şimdi bir daha kes.
Büyükşehir Belediye Başkanımız bu arada kendinin bir rahatsızlığı oldu.
Kurtlar. Tilki.
Buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Tilki. Tilki.
Toplantıdan önce bugün de pandemi sağlığına selam arıyorum.
Hadi lan. Direkt bak. Haine bak.
Arkadaşlarımız yakın takipteler.
Kapışma gerçekleşti.
Genel durumunun, sağlığının iyi olduğunu, bugün itibariyle olmadığını, kendilerini çok iyi hissettiklerini bugün de ifade ettiler.
Siz bunu istediniz. Al sana tilki. Al mama. Al mama. Mama verdim sana.
Özellikle pandemi döneminin siyasi zemine çekilmesinin siyasilere bir şey kazandıracağına inanmıyorum.
Salak mama. Bir şey almış.
Ve bu anlamda zemine çekilmesine
Ağzına bir şey almış. Sen ne aldın ağzına?
de inanmıyorum.
Öldürün. Öldürün onu.
Siyasi zemine çekilmemesi noktasında da kararlılık içinde olacağımızı ayrıca ifade etmek istiyorum.
Saldırın. Buz. Buz.
Teşekkür ediyorum.
Ve hadi. Hadi şimdi öldür.
Bu arada işbirliği, bu arada
Buz.
kanallarımızın da açık olduğunu çok şekilde
Belki kimi kalalım?
Efendim, koronavirüse karşı geliştirilen aşılar tüm dünyada büyük bir ümit Almanya'nın geliştirmiş olduğu hem de Çin Halk Cumhuriyeti'nin geliştirmiş olduğu aşıların takip çalışmaları yapılıyor.
Sahiplenelim ya.
Şu ana kadar kaç kişi aşılandı? Ön raporuna göre
Sen ne biçim bir daha.
uygulamanın olacağını Çin Halk Cumhuriyeti'nin geliştirmiş olduğu aşının
Bunu böyle besleniyor mu?
aşının uygulanacağını belirtmiş.
Beslenmiyor, azıcık sakinlen.
Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 16 aşımızın çalışması devam ediyor.
Gelin, gelin lan şuna saldırın. Siz kimsiniz lan?
Çalışmaları erken, çok 3 tane aşı olan.
Siz kimsiniz lan? Hadi lan. Şimdi bir daha gelin.
Bugün
Hadi lan.
özellikle bizim iddia ettiğimiz deneysel araştırma laboratuvarımızı da Türkiye'de önemli bir laboratuvar, uluslararası akreditasyonu olan bir laboratuvar.
Hadi, hadi. Hop. Ayakta dur sen. Evcilleştir seni.
Bugün öğrenmiş oldum.
Ayakta dur, ayakta.
Bu aşıların toksikolojiyle ilgili çalışmaları artı sterilite ve standartizasyon çalışmalarının yapıldığı bir yer. Hafta sonu için sterilite ve standartizasyon bir aşı için biteceği
Tuks.
Sen de video çek.
ifade edildi.
Çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Muhtemelen
Hadi şimdi bak.
ilk insan uygulamaları olacak.
Bakın. Uslandı tabi. Saldırın. Ne hayvana dönüştüler.
Bununla ilgili muhtemelen gelecek hafta garantide yapılan çalışmalarla birlikte ilk insan uygulaması yapılacak sonu dediğim şekilde sterilite ve standartizasyon çalışmaları yurt dışından fazla çalışması Türkiye'de yapılan bildiğiniz gibi iki aşı var.
Nasıl ya? Kurt kurt tarafından katledildi. Çok değişik. Gelin. Tam poposuna vuracaklar.
Diyoruz. Genel komplikasyonun, yan etkinin, ciddi yan etkinin olmadığını, muhtemelen Kasım sonunda bu anlamdaki durumu konusunda bir bilgilendirme olmuş olacak.
Evet onların tarafından payını. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Aralık ayında 5 milyon aşıyı.
Bye bye.